Selam. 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 Size de selam. Son kez selam arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Evet, göründüğü üzere piknik yapmaya geldik çiftliğe. <laughs> Melda'cığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Mükemmel ya, çok güzel. Kuş sesleri, doğa. Evet, herkes çalışıyor. Wow. Selam canlarım. Kolay gelsin. Anne kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ha, ben şu sofra bezinin üzerine şöyle simitleri sıralayayım, değil mi?
Evet evet aynen. Öyle yapalım.
Temiz orası.
Çalışkan kız.
Çok çalışkanım.
Semaverciniz ayağınıza geldi.
Hey diyor ki kızım öyle yapalım gel ya. Gel. Altını silelim.
Getir getir yumurtayı. Hazır her şey. Arı.
Yarın. Şurada şurada.
Hadi açın ortayı.
Hadi Allah çok güzel.
Ney var? Balıklar mı?
Balık balık. Çok fazla.
Şöyle. 1, 2, 4 adet
Yağmur yağınca sığındık. <laughs> Simit yedim de. <laughs>
Ne oldu?
Simit yedim ya. Dişlerime bakın. <laughs> Bir şey yok.
Meyve yemek ister misin?
Meyve mi? Sonra yerim ya.
Dans ediyor.
Evet Mehmet Usta. Semaver mi yakamıyorsun?
Sönüyor.
<laughs> Sönüyor. <laughs> Aferin, aferin. Çalış. Hmm. Şimdi sen burada durduğun için semaveri sen yaktın sanacaklar. Ama ben yaktım. <laughs> Tamam. Evet. <laughs> Evet. Videolarımız.
Artık Hazal'ın bütün cümlelerini ezberledik.
<laughs> Annem. Değil mi ya? Annem sürekli videolarımı izliyor.
Gerçekten.
Bak yani şu sofrayı bıraktı gitti orada. Yine benim videolarımı izliyor ama halbuki ben buradayım.
Evet ya. Burada.
Ben buradayım, benim videolarımı izliyor içeride.
Hiç sıkılmıyordu ya. Şaka gibi.
Aynen değil mi?
Ay ben sıkılırım ya.
Sıkılmıyor.
<laughs>
<laughs> Ben bile sıkılırım kendimden. <laughs> Hoş geldin.
Ağlasın yani.
Hoş geldin. Ne verelim sana? Ne versek ki?
Ah domates.
<laughs> Yemez ki bunları. Al. Tamam.
Ne oldu?
Ama sana göre bir şey yok ki.
Ne oldu? Ne oldu?
Ah.
Bana geliyor git. Çok korkarım.
Bizi seviyor musun?
Aa bana beni gözüne kestirdi.
Sevmiyor musun bizi?
Ne oldu?
<laughs> Sana tepkisi.
Git la diyor sana da.
Gidin buradan. Diğer tarafa okey almaya gidiyoruz. Bakalım var mı? İnşallah vardır ya, evdeki okeyi unutmuşuz.
İnşallah vardı. Sizi yenmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Arkadaşlar,
O kadar komiktir ki canım.
dün değil ondan önceki oynadığımızda sonuncu olmuştu da.
Ama en azından hatırlanıyorum bakın. Yani sonuncu olmasam, ortada olsam hatırlanmazdım.
Ben ne oldum? Ben duymak istiyorum.
Birinci oldu. Okey var mı ki burada?
Ay inşallah. İnşallah açılır.
Hadi bakalım.
Buyurunuz efendim, olabilir.
Vardı ya, vardı da. Hadi bize şarkı söyle.
Hayır.
<laughs> Urfalıyam, ezelden Urfalıyam, ezelden gönlüm geçmez güzelden.
Sevgilimle çok güzel romantik ortamlarda sallanıyoruz. Ah, Juliet. Romeo. Juliet. <laughs>
Ortam fazla sakin ya, o yüzden yankılandı yani.
Evet, Melda'nın gülüşü.
<laughs> Atarım bak.
Göle düşsek şöyle. Neyse, düşmeyiz.
Düşmeyelim, öyle hayaller kurmayalım.
Ya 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 ya.
Ye ye.
<laughs> Evet, hava soğuk olunca otağımıza çekildik. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen yat yat. <laughs> İyi geceler.
Uykum geldi.
<laughs> Kolay gelsin.
Nasıl açıldı lan?
Teşekkür ederiz.
Soğuyan adamları ısıtmaya çalışan Mehmet Güneş.
Evet ya. Havalar bir ısınmadı buralarda.
Evet ya, gerçekten o çok güzel ama. Hediye Sultan.
Hı.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
<laughs>
Manzaran süper.
Oh valla. Çok güzel.
Bulaşıkları gösterme.
<laughs> Niye göstermiyormuşum? Bakın bulaşıklarımız. Yıkayacağız canım yani. <laughs> Ay çok güzel. Yaz ayağım üşüdü var ya.
Uyuyormuşuz hepimiz.
Canım sandalye getir de otur.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Güzel.
<laughs> Ve ikinci mekandan merhaba. Orada sıkıldık ve biraz da buraya gelmeye karar verdik. İşte birazcık yürüyüş yapacağız. Zaman geçireceğiz. Bakalım. Burası da çok güzel ya. Değil mi? Burada çok iyi. Tam bir doğa harikası gerçekten.
Güzel ya, aşırı güzel.
Burayı bayılıyorum ben zaten. Balıklar çok burada bir de.
Aşırı.
<laughs>
Ay, şuralara koşalım.
Koşalım.
Yürüyelim.
Ne güzel yerler. Ne güzel çimenler.
Aa, siz o şey değil misiniz? Siz o şey değil misiniz?
<laughs> O şey. <laughs> Bana şey dedi ya. Peki. Teşekkürler.
Çok güzel.
Oh. <laughs> İyi. İyi, teşekkür ederiz.
Hoş geldin yenge.
<laughs> Hoş buldum.
Hadi kapat hadi.
<laughs> Merhaba. Gözlerine bakabilir miyim? Bir bakayım gözlerine. <laughs> Maşallah.
Güneş gözümü alıyor.
Güneş teninde güzel.
Göremiyorum. Bana aşk lazım.
Bana aşk lazım.
Neydi?
İşte dilek tut. Dilek tutuyorum.
Dur bakalım.
<laughs> Kabul olmayacak.
Yapamıyorum.
Olacaksın. <laughs>
Hediye teyze eli değnek almış bir baksana. Çok komik duruyor.
Anne. Bakayım değnek de. Ama biz Erbaa Boraba'da böyle yürüyoruz.
Vay.
Değneklerle. Evet. Orası dağlık ama.
Ya oynarız ya. Lan öyle atılmıyor mu zaten? Getir getir. Öyle <laughs> nasıl yapıyor? Maşallah. Niye olmuyor ya? Koçum benim. Hazal top geliyor zannet. Şöyle yapıyor.
Heh öyle.
İyi ki önümüze geliyor. Topu görüyorum da nereye gittiğini. Nereye atıyorsun? Kaçıyor. Ben buradayım. Görüyorum da işte.
Hadi. Evet. Aa. Beni aldığınıza değdi mi? <laughs> Oyundan çıkardığınıza değdi mi? Ya. <laughs> Evet.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biz keyifli bir gün geçirdik. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bir beğeni istiyorum sizden. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.